Selam, kanalıma tekrardan hoş geldin. Yayınlarda da sorduğunuz gibi The Walking Dead'in nasıl Türkçe yaptın diye soruyordunuz bana. Walking Dead'in şimdi nasıl Türkçe yaptığını size göstereceğim. Çok kısa bir videoyla zaten zamanınızı çok almayacak. Şimdi videonun altındaki linki tıklayarak karşınıza şöyle bir sayfa açılacak. Bu sayfayı şuradan indir dediğiniz zaman, indir bölümünden indir dediğiniz zaman karşınıza şöyle bir RAR dosyası açılacak. Bu RAR dosyasında arşiv diye bir dosya daha var, klasör daha var. Bu klasörü oyununuzun bulunduğu yere giderek, hani Steam'den açıyorsanız şuradan direkt yerel dosyalara göz at dediğinizde zaten oyununuzun direkt bulunduğu kısma gelir. O kısmı tutup şuradaki arşiv kısmını tutup buraya attığınız zaman zaten bende yine hedefteki dosyalar değiştirsin mi diyecek. Ben değişsin diyeceğim. Oraya attıktan sonra başka hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ondan sonra oyununuzu açmanız gerekiyor. Şöyle zaten bende de bu hedefi, bunu kapatıyorum ben şimdi, değiştirmeme gerek yok daha öncesinde yaptığım için. Ondan sonra direkt oyununuzu açıyorsunuz. Türkçe olarak başlıyorsunuz. Aynen şöyle hemen kısaca bir göstereyim size. Zaten görüyorsunuz yazılar Türkçe. Başlamak için tıklayın der. Basarsınız. Menü ve içerisindeki altyazıların hepsi tamamı Türkçe oluyor. Altyazıları açmayı unutmayın. Açmazsanız altyazıları <laughs> göstermez size. Gördüğünüz gibi her şey artık Türkçe. Bundan sonrasını rahatlıkla oyununuzu oynayabilirsiniz. Ayrıca ne yapman gerektiğini sen çok iyi biliyorsun. Beğeniyorsun, değil mi? Bunu kaçırmıyorsun. Aynı zamanda kanalıma abone değilsen abone oluyorsun. Ve diğer istediğin farklı şeyler varsa bunları da yorumlarda bana bildiriyorsun. Ben de senin için yapmaya çalışıyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz.